Evet. Arkadaşlar şimdi de e, Anavarza Kalesi, Anavarza Dağı'nın eteklerindeyiz. Bulunduğumuz tam da bu nokta bir çarşıdır arkadaşlar. E, buranın birinci yani bilinen isimlerinden Korkusuzların şehri, Güneşin çocukları anlamına gelen birçok ismi olan, sonunda e, sevgi şehri olan ismi e, Anavarzos Kalesi'nin bulunduğu mekandayız arkadaşlar. Burası o kaleye ait yörenin çarşısı. Burada da giriş var arkadaşlar, görüldüğü gibi. Böyle muhteşem girişlerden girerek, şehre girerek. Şimdi şehri hayal edin. Mesela şurada bir yer var. Buradaki yatmış sütunlar, bu sütunlar arkadaşlar, bakın burası bir iş yeri. Aynı zamanda burası yol. Burada iş yerleri var. İşlerinin ahşaptan ve e, cilalı tahtalardan ve renkli perdelerden oluştuğunu düşünürseniz, içeride de rengarenk altınlar, mücevheratlar olduğunu düşünürseniz, bu kolonların da o döneme ait e, dik durduğunu düşünürseniz, bunların her birisi arkadaşlar beş ton on ton ağırlığında, yani şaka değil bu. Bunların e, o gün hani böyle bugünün tabiri caizse işi iyi esnafı anlamında, şerefli esnaflar yani. Bu kolonlar iş yerlerinin önlerinde dik şekilde duruyor. Aynı bu kralların giriş yerleri gibi. Burası da bu şekilde böyle. Bakın arkadaşlar ileriye doğru, yani şu anda belki tam görebiliyorsunuz. Bir de buranın Anavarzos, Anavarzos Krallığı zamanında biliyorsunuz Büyük İskender'i daha önce anlatmıştık. Büyük İskender'in e, dünyayı kasıp kavuran bir ordusu vardı. Her yeri ele geçiriyordu. Alamadığı yer kalmamıştı. Bir tek yer hariç. O da neresiydi? Anavarza Kalesi'ydi. Anavarza Kalesi'ni altı ay boyunca muhasara yaptı. O büyük muhteşem orduyla geldi, bu kalenin yakınlarına kadar dayandı. Ama altı ay boyunca alamadı. altı ay sonunda da geri çekilmek zorunda kaldı. Ve Büyük İskender alamadı diye kendi askerlerinin her ay bir tanesinin, subaylarının, komutanlarının her ay bir tanesinin kafasını kesti. Burayı niye alamadınız diye. Böyle bir hırslıydı. Buradaki yapılar görmeye değer arkadaşlar, inanın. Burada bir doğa harikası var. Bir de şöyle insanların burada kalabalık bir şekilde gezdiğini, o tarihe ait insanların kalabalık bir şekilde gezdiğini hayal ederseniz, bu yapıları da geri tekrar üst üste koyun hayalinizde. Gerçekten burada akıl almaz bir çarşı oluşuyor. Şu da var. Bugünkü İstanbul nasıl ki kalabalık ve Türkiye'nin kalbi durumundaydı. O günkü Anavarzos Krallığı da bugünkü İstanbul gibi her yerden buraya geliniyordu. Burası çok e, gözde bir yerdi. Kalabalık ve e, ticaretin en çok döndüğü bölge burasıydı. Arkadaşlar o tarihte. Anavarzo'dan kısa bir tanıtım, tanıtım kendi dilimizce anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Buraya gelip görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten harika bir yer arkadaşlar. Görüşmek üzere.